Herkese merhabalar. Bugün sizlere kremalı bisküvili soğuk tatlı tarifi vereceğiz. İstediğiniz zaman misafiriniz geldiğinde, canınız çektiğinde buzluktan çıkarıp bir dilim alıp yiyip kalanını geri koyabilirsiniz. Muhteşem, çok pratik. Hemen malzemelere geçelim. 2 paket sıvı krema, 5 yemek kaşığı pudra şekeri, 300 gram taze çilek, 100 gram petibör bisküvi, 1 çay bardağı damla çikolata. Üzeri için ise biz çilek ve damla çikolatayla süsledik. Üzeri süslemesi tamamen size kalmış. Hemen yapımına geçelim. Kremayı karıştırma kabına alalım. Üzerine pudra şekerini dökelim ve katılaşana kadar çırpmaya devam edelim. Gerçekten tadı muhteşem oluyor. Dondurma gibi ve istediğiniz zaman çıkarıp buzluktan kendinize bir dilim kesip yiyebilirsiniz. Ya da misafiriniz gelmeden önce hazırlayabilirsiniz. Evet, bu şekilde olacak kıvamı. Şimdi malzemelerimizi ekleyip karıştıracağız. Öncelikle bisküvileri şöyle bir ufalayalım. Ben çok ezmedim. İçinde parçacık kalmasını seviyorum. Evet, kremamız hazırdı zaten. Şimdi üzerine bisküvilerimizi ekleyelim. Çilekleri ekleyelim ve damla çikolataları da ekleyeceğiz. Ben bunu yapıp bu şekilde buzluğa atıyorum. Aniden bir misafir geldiği zaman özellikle yazın bir dilim kesip servis ediyorum ve kalanını tekrar dolaba koyuyorum. Gerçekten çok pratik oluyor. Böyle yazın ne tatlı yapacağım düşüncesi yok ve hafif, harika oluyor. İçindeki malzemeleri de isterseniz değiştirebilirsiniz, oynayabilirsiniz. Evet, karıştıralım. İyice karıştırdığımızda kalıbımıza dökeceğiz. Kalıbımızı streç filmle şöyle kapladık ki kolay çıksın. Çok hafif bir tatlı. Siz şekerli seviyorsanız pudra şekerini bir tık daha arttırabilirsiniz. Evet, bütün tatlımızı döktük. Baton kalıbımıza şimdi yayıyorum ve düzleştiriyorum. Kenarlarındaki streç filmleri alıp üzerine kapatıyorum. Ve en az 5 saat derin dondurucuda dinlenmeye bırakıyorum. Donduruyoruz. Evet, hazır 5 saat sonunda. Gayet güzel donmuş. Zaten hemencecik kalıptan ayrılıyor.
Şimdi servise alıyorum. Üzerine damla çikolata ve çilekle süsleyeceğim. Siz isterseniz başka şeylerle de süsleyebilirsiniz. Direkt böyle de yiyebilirsiniz. Ya da misafiriniz geldiğinde ona bir dilim alıp o dilimin üstüne bir muz ya da bir çilek koyup servis edebilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Ve hazır. Mutlaka bu tarifi deneyin. Gerçekten kurtarıcı bir tarif. Tadı da çok güzel, çok pratik. Mutlaka deneyin. Bizleri Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.